Şimdi Orange ve Weka ile sınıflandırma ve kümeleme işlemi yapacağız. İlk önce sınıflandırma işleminden başlayalım. Veri setimizi ChatGPT'den aldık. Öncelikle Weka'da başlayalım. Veri setimiz çevrimiçi oyuncularla alakalı bir veri seti. Onları çeşitli değişkenlere göre başarı durumunu sıralayacağız. Veri setimizi de sınıflandırma işlemini yaparken yapay sinir ağları algoritmasını kullanacağız. Gördüğümüz gibi sınıflandırıcımız oldukça başarılı bir sonuç verdi. %96 gibi bir doğruluk oranı var. Kappa istatistiği, yani sınıflandırmalar rastgele değil, oldukça yüksek tutarlı bir şekilde yapılmış. Hata oranlarına baktığımızda da ortalama mutlak hatamız yalnızca 0.0473 değerinde, oldukça düşük bir hata oranı. Modelin tahminlerde düşük hata payına sahip olduğunu gösteriyor. Ayrıca bağıl mutlak hatamızda %9.69 ve bağıl kök kare hatamızda %36 kabul edilebilir seviyede bunlar. Sınıfa göre doğruluk ölçülerimizi incelediğimizde ise kesinlik ve duyarlılık değerlerinin her iki sınıf içinde %95'in üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu şekilde. Yani modelimiz hem doğru tahmin yapma konusunda başarılı hem de gerçek örnekleri kaçırmadan yakalayabiliyor. ROC eğrisi altındaki alanla sırasıyla 0.993 ve 0.995 gibi değerler. Bunlar da oldukça iyi değerler. Confusion Matrix'e baktığımız zaman da orta sınıfta 56 doğru, 2 yanlış tahmin var. Düşük sınıfta ise 40 doğru, 2 yanlış tahmin görüyoruz. Hata oranları düşük. Yani modelimiz oldukça başarılı. Şimdi aynı işlemi Orange üzerinden yapalım. Öncelikle dosyamızı seçiyoruz. Buradan hedef değişkenimizi seçeceğiz. Şu şekilde verilerimiz geldi. Şimdi yapay sinir ağlarını bulalım. Değerlerimize bakalım.
Burada da gördüğümüz gibi değerlerimiz oldukça yüksek geldi. Yine doğruluk oranımız %96. Modelimiz gerçekten iyi bir sınıflandırma yapmış. Kümeleme işlemini yapalım. Kümeleme işlemi için de yine veri setimizi ChatGPT'den aldık. Veri setimiz bitkilerin büyüme sürecini etkileyen çevresel faktörleri içeren bir veri seti. Toprak nem oranı, hava sıcaklığı, havadaki nem oranı, ışık şiddeti, karbondioksit seviyesi, bitki boyu falan gibi değişkenleri içeriyor. Öncelikle işlemimizi Weka'da gerçekleştirelim ilk olarak. K ortalama algoritmasını kullanarak kümeleme işlemi yapacağız. Kümemizi 3 tane yapalım. Gördüğümüz gibi 3 tane kümeye ayırdı. Küme 0'da yüksek ışık yoğunluğu görüyoruz. Yüksek ışık yoğunluğu seviyesi çok yüksek. Daha fazla ışık alması nedeniyle bu kümedeki bitkiler yüksek fotosentez aktivitesi gösteriyor. Ayrıca karbondioksit seviyeleri de yüksek oldukça. Birinci kümede ise toprak nem oranı açısından en yüksek ortalamaya sahip. Küme 2'de ise de nem oranı oldukça yüksek. Ayrıca bitki boyu, yaprak sayısı, bitkinin uzunluğu en fazla bu kümede. Bu kümeye ait bitkiler genel anlamda daha iyi geliştiğini söyleyebiliriz. Genel olarak 0. kümeye 44 tane, 1. kümede 26 tane, 2. kümede de 30 tane veri var. O şekilde kümelemiş. Şimdi Orange'da yapalım aynı işlemi. Verilerimizi görüntülemek için daha iyi görelim diye Shewhart plot kullanacağız bu şeyde. Şimdi verilerimiz bu şekilde geldi. Yine aynı şekilde bunu kullanıyoruz.
Burada gördüğümüz gibi mavi kümede genel olarak iyi ayrışmış durumda. Kümedeki benzerlik oldukça yüksek. Yani birbirine benziyor değerler. İkinci kümede ise bazı veriler düşük Silhouette skoru içeriyor. Bu bazı noktaların küme sınırında olduğunu gösteriyor bize. Yeşil kümede ise bazı düşük skorlar da var. Bu da bize bazı noktalarda diğer kümelerle benzerlik gösterdiğini gösteriyor kümelemenin. Teşekkür ederim.